Merhaba arkadaşlar, sizlerle Car Parking Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Car Parking Multiplayer'da size çok güzel bir tofaş yaptım. Görmek ister misiniz? Hadi bakalım yanına gidelim. Arkadaşlar, Tofaş çok güzel oldu. İnanın ya. Hemen oyuna girerseniz benden satın alacaksınız galiba. Öyle düşünüyorum. Orada. Şöyle yere bakarak gidelim mi? Bakın. Şimdi şöyle. Şöyle bakayım. Dur. <coughs> Şöyle bir beygir gücü yazdırdım. Sonra şöyle oklar, şöyle kız, şöyle etiketler. Şuraya da herkes bize hasta yazdırdı. Şu üstü görüyorsunuz. Şurada köpek balığı. Dur. Diğer yanında böyle. Bak bu beyaz. Şu siyah. Tam plakada yaptırırım. Turbolu Şahin yazıyor. Türkiye, Azerbaycan. Türk bayrağı da yaptırmayı düşünüyor. Drift King, Drift King, Drift King. Çok güzel oldu. Vallahi 10 numara 5 yıldız diyebilirim ya da lastik yakalım mı? Lan dur. Lastiği ya. Aa, maviymiş la. Maviymiş. Maviymiş. Gideyim de sinyal sesi gelmesin. Arkadaşlar çok güzel oldu. Değil mi ya? Çok güzel. Hatta ben bunu full dip basık yaptırayım. Çok güzel olur değil mi? Dip basık yaptıracağım. Hatta dur la. Aklıma bir fikir geldi. Şuraya hem YouTube kanalım hem de Instagram hesabımı koysa nasıl olur? Çok iyi olmaz mı? Ben hemen arkadaşlar hemen koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Yaptırdım. Şuraya. Şurada anlarlar inşallah.
Aa, şuraya Tofaş logosu ekleyeceğim. Öyle eklemeyeceğim. Sonra aslında ben bu arabayı satınca var ya, çok güzel bir, ben bir yer bunu ben bir tip basık yaptırayım. Jantlar açık durmuyor. Çarparsa video biter. Bakayım hasar olmuş mu? Al olmuş. Arkadaşlar başka bir videoya hoşça kalın. Bay bay.